Merhaba. Düşünün ki bir zamanlar dünyanın süper gücü olan bir imparatorluk var. Peki nasıl oldu da bu devasa güç sadece 200 yıl gibi kısa bir sürede kendini bir anda hayatta kalma mücadelesi verirken buldu? Bugünkü kaynak analizimizde gelin hep beraber Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderini tamamen değiştiren o çalkantılı 17. ve 18. yüzyıllara yakından bakalım. Bu büyük dönüşümü anlamak için yol haritamız oldukça net. Önce imparatorluğun o meşhur duraklama dönemine gireceğiz, sonra onu hem içeriden hem de dışarıdan sıkıştıran baskıları ele alacağız, ardından gerileme dönemine, bu krize karşı verilen savaşlara, antlaşmalara ve reformlara bakıp en sonunda tüm bunların dünyadaki dengeleri nasıl alt üst ettiğini görerek analizimizi tamamlayacağız. Evet, yolculuğumuza 17. yüzyıldan, yani tarihçilerin duraklama dönemi olarak adlandırdığı o kritik eşikten başlıyoruz. Şimdi burada altını çizmek gereken bir şey var. Bu, imparatorluğun bir gecede çöktüğü bir an değil. Tam tersine o devasa yapının temellerini içten içe yavaş yavaş kemiren derin sorunların başladığı bir dönem. Peki bu duraklamanın arkasında ne vardı? Sorun neydi? Aslında sorun tek bir yerde değildi. Yönetimden orduya, ekonomiden eğitime, yani imparatorluğu ayakta tutan ne kadar temel direk varsa hepsi aynı anda sallanmaya başlamıştı. Ama belki de en büyük, en temel sorun zihniyetteydi. Düşünsenize, dünya hızla değişiyor, Avrupa'da yeni bir çağ başlıyor ama imparatorluk yönetimi ileriye bakmak yerine sürekli olarak geçmişin o şanlı altın çağına dönmenin hayalini kuruyordu. Bu resmen akıntıya karşı kürek çekmekti. Şimdi imparatorluğu sarsan bu sorunları daha iyi anlamak için iki ana başlığa ayırabiliriz. İçerideki çatlaklar ve dışarıdan gelen darbeler.
İşte bu tablo durumu çok net özetliyor. İmparatorluk adeta bir kapana kısılmıştı. İçeride yönetim bozulmuş, ekonomi çökmüş, ordu disiplinini kaybetmişken, dışarıda da Avrupa'nın yükselişi, yeni ticaret yolları ve sürekli kurulan ittifaklar Osmanlı'yı adeta boğuyordu.
Ve içerideki en büyük engellerden biri, ne acıdır ki bir zamanlar imparatorluğun bel kemiği olan bir kurumdu, Yeniçeri Ocağı. Yani imparatorluğun en seçkin, en korkulan savaşçıları artık değişimin ve reformun önündeki en büyük duvara dönüşmüştü.
İşte bu iç ve dış baskılar birike birike bizi 18. yüzyıla, yani imparatorluğun artık duraklamayı bırakıp gözle görülür bir şekilde gerilemeye başladığı ve bu duruma bir şekilde tepki vermek zorunda kaldığı bir döneme getiriyor.
Bu, Osmanlı yönetiminin yeni bir yüzyıla girerken cevaplamak zorunda olduğu en temel, en yakıcı soruydu. Ne yapacaklardı?
Ve verdikleri cevap, yüzyıllardır süren o bildik genişleme politikasını tamamen terk etmek oldu. Artık hedef yeni yerler fethetmek değildi. Önce kaybedilenleri geri almaya çalıştılar, baktılar o da olmuyor, bu sefer de sadece ellerindekini korumaya odaklandılar. Osmanlı, tarihinde ilk defa savunma pozisyonuna geçiyordu. Bu yeni savunma gerçeği haliyle bir dizi kritik savaşı, ağır anlaşmaları ve tabii ki ilk gerçek modernleşme denemelerini de beraberinde getirdi.
18. yüzyıl aslında bu inişli çıkışlı döngünün bir özeti gibi. Bir bakıyorsunuz Prut'ta küçük bir zaferle umutlanıyorlar, hemen ardından Pasarofça gibi büyük bir yenilgiyle sarsılıyorlar. Bu sürekli bir kriz yönetimi ve hayatta kalmak için adaptasyon çabasıydı.
İşte kilit nokta tam da burası. Pasarofça Anlaşması sadece bir toprak kaybı değildi. Bu asırlardır süren o biz dünyanın en büyüğüyüz inancının yıkıldığı ve durun bir dakika, bizim bu rakiplerimizden öğrenmemiz gereken şeyler var gerçeğinin kabul edildiği derin bir psikolojik kırılmaydı. Bu dönemde atılan adımlar, yani Avrupa'ya elçiler yollamak ya da matbaayı getirmek, evet, bugünden bakınca belki küçük adımlar gibi görünebilir ama o gün için bunlar devrim niteliğindeydi. Yüzyılların geleneğinden inanılmaz bir kopuş demekti. Ne var ki bu küçük reform adımlarının getirdiği o cılız umut ışığı 1774'teki Küçük Kaynarca Anlaşması'yla tamamen söndü. Bu anlaşma tam bir felaketti. Kırım elden gitti ve daha da kötüsü Rusya'ya imparatorluğun iç işlerine karışma hakkı da dahil olmak üzere ezici bir üstünlük sağladı. Peki tüm bu savaşlar, bu ağır antlaşmalar ve cılız değişim çabaları sonucunda Osmanlı İmparatorluğu nasıl bir yere geldi? Artık dünyadaki yeni konumu neydi?
İşte bu, sadece birkaç nesil içinde yaşanan o devasa zihniyet devrimini özetliyor. Biz dünyanın en büyüğüyüz diyen bir imparatorluktan, hayatta kalmak için Avrupa gibi olmak, modernleşmek zorundayız diyen bir devlete geçiş.
Ve şunu anlamak çok önemli. Değişimin arkasındaki temel itici güç, toplumsal bir ilerleme ya da ekonomik refah arzusu falan değildi. Motivasyon çok daha basitti. Saf bir hayatta kalma içgüdüsü. Hal böyle olunca da bütün reform çabaları kaçınılmaz olarak orduyu modernize etmeye odaklandı. İşte bu soru Osmanlı İmparatorluğu'nun kalan ömrü boyunca boğuşacağı ve aslında bugünkü modern Orta Doğu'ya da zemin hazırlayacak olan en temel sorudur. Artık masadaki en güçlü olmadığınızı anladığınızda nasıl hayatta kalırsınız?